O beklenen gün geldi. Ms.lemons Balex oynuyoruz bugün. Ve play dedim, oyunu başlattım. Haydi bakalım bizi neler bekliyor. Ee, ne diyorsun lan? Hiç, hiç anlamıyorum. Arinaton yani burada sinir yazısı var. Hala ben sinirlendirmedim. Yani ben sinirlendirmem hocamı. Eğer sinirlendirirsem kafama vurur. Ee, ne yapıyor bu? Mat. Ee, doğru. Doğru oldu. Ben nasıl doğru yaptığımı bile bilmedim. on, çıkıyor, otuz üç, eksi yirmi üç. on, ee, sıfır. Lan. Lan sinirlendirdim. sıfır. sıfır anne. Ay. Ee, ha lan. Lan bunu vuracaktım. Ne lan bu? yirmi. Lan oğlum bu ne? Çok korkunç. Hocamı sinirlendiremem dedim. Hmm, on beş. Lan doksan mı? sıfır mı? Ne lan? Kesin hocamı sinirlendireceğim. Bu bu oluyor diyor. Hayır hayır. kırk mı yapıyor lan? üç more. Ee, iki mi? Haydi lan. iki more kalmış. Kalmış. Lan on beş. Eksi mi lan? Uf, ben bunu nasıl bulacağım? Lan lan doldu. Sürem doldu. Sürem doldu. Kesin öğretmenimi kızdıracağım. Ee, bu. Evet. Ne? Reklam geldi. Reklam gelecek vah. Zamanı buldu ya. Sıfır mor. Ne oldu? Ne oldu? Ana yeniden başlattı bize. Ee, ne alabiliyoruz? Ee, al, aldık. Tamam, play diyelim biz. Aldım. Şunu al. Tamam. Lan, lan nasıl geçiyor? Nasıl geçiliyordu ya? Bilen var mı?
Lan. Heh, başladı. Dersimiz başladı. Ben şimdi bunu tam yetti. yedi tane olmuş ha. Olmuş. Ben onu sanırım ona kadar getirip hocamı sinirlendirip bakalım ne olacak. Bunu eğer bay bayan limonu oynamamı istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Evet. Direkt doksan sekiz oldu. iki. Hocamın şu anda tam on seviyede sinirlendirmeye çalışacağım. Bunda yanlış. Ne oldu lan? Ana. Işıklar sönüp yanacak. Biliyorum. Oo. Aa. Ee, ne oluyor lan? <gasps> Hay, bu ne lan? Bu ne? Ay. Boss bölümüne mi geleceğiz yine? Boss bölümüne gelmemi istiyorsunuz. Ee, ben zaten taş kağıt makasla çok iyiyim. Seni yeneceğim. Üçüncü defa, ikinci defa yenilersek göz, gözümüzü kaybediyoruz. Üç defa yenilirsek oyundan gidiyoruz. Bir defa yenilirsek elimizi kaybediyoruz. İki defa yenilirsek gözümüzü. Sonuncu defa yenilirsek yani oyundan atılıyoruz. Yani Bay Domates'e de öyle oluyor. Bir oyun kullanıcısı demiş ki e, çok akıllı olacak. Lan elimi kaybettim. Şimdi gözümü kaybedersem işte o zaman bittim. Ay hayır hayır hayır. Hayır hayır. Senin ben ananı. Gitti. Gözümü kaybettim. Lan. Ha görüyorum ha. Vallahi lan. O neydi lan? Jumpscare. Jumpscare. Bunlara baksamıyor mu? Jumpscare yedim. Ee, on more. Boss bölümü. Gelin boss bölümüne gidelim.
Ee, yüz. Lan bin mi? Lan bin yapıyormuş ya. İki. Ne? Bir mi yapıyor? Kusura bakmayın hasta. Ee, sıfır. Ne? Sıfır dedim ya. Yine sinirlenecek bu değil mi? Ee, Mustafa. Aa, bu. Lan. Kaç saniye yaptık? Lan bu ne ya? Bas gitsin. Bas git lan. Ben böyle şeylere bakmam. Ee, bu. Anladım ben bunu. Ee, on. Ya da on iki. Ne? Lan on mu yapıyor? Önceden on deseydim daha iyi olurdu. Ee, yetmiş dört. İyi oldu ha. İki moremiz kaldı. Kaldı. Lan bas git lan. Ne? Ben kendime inanmıyorum. Ee, elli beş puan. Puanımız var şu anda. Ee, shop. Sen on tanesini bundan alıyoruz. Kaç tane aldım ben? Çok şey alamıyorum. on sekiz puanmış. Aldım. Bunu yok alamıyorum. Play.
Hep sesi kesti lan.
Ee, başladı. Ee, ne oldu? Ee, ben şuradan ben şunu sana atarım. Atarsın buradan.
Her bir saat kulağını duymaz.
Ee, görüşürüz arkadaşlar. Diğer bölümde part ikiye bekleyin. Yarın yapacağım part ikiyi. Görüşmek üzere.
Ha üç.